Ross Leckie'nin yazdığı Afrika Kartalı Scipio kitabı, Roma Cumhuriyeti'nin en büyük komutanlarından biri olan Scipio Africanus'un hayatını anlatır. Kitap, Scipio'nun gençliğinden başlayarak askeri kariyerinin zirvesine ulaştığı noktalara ve sonunda yaşadığı düşüşe kadar olan süreci kapsar. Scipio'nun Kartaca'ya karşı kazandığı zaferler, özellikle Zama Savaşı'nda Hannibal'a karşı elde ettiği başarıyla tanınır. Bu zaferler ona Afrika Kartalı lakabını kazandırmış ve Roma'nın Akdeniz'deki egemenliğini pekiştirmesine yardımcı olmuştur. Kitap, tarihi olayları ve karakterleri derinlemesine inceleyerek okuyucuya dönemin siyasi ve askeri atmosferini hissettirir. Scipio'nun kişisel hayatı, aile ilişkileri ve siyasi entrikalar da kitapta önemli bir yer tutar.